41 milyon lira nakit.
Tabii önce para aldı.
Para aldı.
Seçim döneminde böyle bir kirli bir kampanya başlattılar. Siyasi.
Siz ne dediniz o zaman?
Hemen biz karşı mesaj yayınladık, mahkemeye verdik.
Para almadık kardeşim.
Bir kere biz bırakın para almayı. Biz para verdik. Emek verdik. Ben parayı o kadar kıymetli görmem. Bu işlerin hepsi büyük gönülle, ruhla yapılır. Paranın yapabileceği şeyler bellidir. Bina vesaire gibi şeyleri yapar. İnsan yetiştirmez para. Ruh inşa etmez. Bir gönül birlikteliği inşa etmez. Bütün büyük işlerin hepsini de işte bizim milli teknoloji hamlesiyle yapmak istediğimiz o toplumsal seferberliği de asla parayla yapamazsınız. Onu gönülleri inşa ederek, inanç inşa ederek, paradigma dönüşümüyle yapabilirsiniz. Bunları da o dediğiniz şeyler yapmaz. Biz Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı olarak şöyle düşünün. Bir pandemi var ve pandemi hastaneniz var, devletin hastanesi var. Orada bir vakıf gönüllü doktorları organize etmiş. Onlara da geçinebilecekleri kadar imkan sağlamış, maddi imkan. Ama gönüllüler. Bu çok önemli.
Para almıyorlar.
Evet. Gönüllüler geçinebileceği kadar. Yani bu bizim öğrencilerimiz var. İşte bursiyer öğrenci. Bunlar gitmişler. Devletin hastanesinde bilabedel, ücretsiz ekipmanlarıyla, vakıf bunlara ekipman da sağlamış. Gitmişler, hastaları tedavi etmişler. O sırada hastaneye ilave bölümler yapılmış. Orada da hastaları tedavi etmişler. Ve en sonunda da o hastane devletin pandemi bittiğinde oradan ayrılmışlar. Sonra deniyor ki siz, yani aslında bu doktorlar ne yapmış? Bir kriz sırasında yaraya merhem olmak için gidip bilabedel hizmet vermişler, destek vermişler. Vakıf para harcamış, emek vermiş, bunu organize etmiş, bu gönüllülüğü oluşturmuş. Ondan sonra siz tutup diyorsunuz ki siz buradan destek aldınız. Ya ben hizmet verdim. Bu hizmeti sen yaptın. Yani bu hizmeti bu kurum yaptı.